İnhisar Belediye Başkanı Mehmet Kepez, Kanal yirmi altı televizyonunu ziyaret etti. Tarihçi Mehmet Topal'a yazdırılan Osmanlı döneminde İnhisar kitabını tanıtan Kepez, ilçenin zengin bir tarihi ve kültürel yapısı olduğunu vurguladı. Sayın seyirciler, şu anda yanımızda İnhisar Belediye Başkanı Sayın Mehmet Kepez var. Öncelikle hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet. E, şimdi elimizde çok güzel bir kitap var. Osmanlı evet. döneminde İnhisar, tarihçi Mehmet Topal'a yazdırılmış bir evet. kitap Sayın Başkanım. Sizin de bu kitapta bir ön sözünüz evet. var. E, tabii öncelikle İnhisar'ı konuşalım. Neden böyle bir kitap yazma ihtiyacı duyuldu? E, İnhisar nerededir? Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle bize, biraz bizden bahseder misiniz bize?
Şimdi ben öncelikle Kanal yirmi altıya ve sizlere çok teşekkür ediyorum bizi misafir ettiğiniz için. Şimdi İnhisar ilçemiz küçük bir ilçe. Köyleriyle birlikte dokuz tane köyümüz var. Toplam üç bin nüfusumuz var. Ama artı olarak bizim Eskişehir Tepebaşı bölgesinde en az yedi bin sekiz bin hemşerimiz var. Yani burada daha fazlayız bu anlamda. Ee, tam Bilecik'le Eskişehir'in arasında Bilecik'e altmış kilometre, Eskişehir'e kırk beş kilometre. Sakarya Vadisi tam ortasından iki mahallenin arasından Sakarya Nehri geçiyor. Ee, sanki bir böyle Akdeniz havası var. İklim olarak Akdeniz'i andırır. Çok fazla kış olmaz, kar yağmaz, yağsa da çok az durur böyle. Ee, buzlanma falan böyle bir şey görmüyoruz Allah'a şükür. Ee, ama sebze ve meyve deposu olarak daha önce böyle bilinen bir yerdi ama şimdi e, nüfusumuz gittikçe azalınca özellikle genç nüfus hepsi Eskişehir'e taşındı. Burada iş bulup çalışıyorlar. E, genelde İnhisar'da yaşayan hemşerilerimin yüzde doksanı yaşlı ve emekli. Onlar da bahçelerine bakamıyorlar. Ama geçmişte ben e, ortaokul, lise dönemlerimden hatırlıyorum. Tonlarca elma, armut, üzüm, şeftali, kayısı, e, nar özellikle çok çıkardı. E, kamyon kamyon işte Eskişehir'e, Sakarya'ya, Kocaeli'ye ve İstanbul'a e, malları gönderirdik. Ama şimdi dediğim gibi işte bu gençlerin olmaması nedeniyle bahçelerimiz biraz tabii terk edildi. Şu anda rekolte düştü. Yani daha önce elli bin ton nar üretilirken şimdi dört bin, beş bine falan düştü. Ama biz bu teşvik kapsamında işte gençlerimizi orada tutmak veya geri gelmeleri için Tarım Müdürlüğümüzde, Bilecik Valiliğimizde projeler hazırlıyoruz. İnşallah bu üretimin artmasına, mesela geçen hafta Sayın Valimizle birlikte bizim Koyunlu köyümüzde dut fidanı dikme töreni yaptık.
İnhisar Belediye Başkanı Mehmet Kepez ayrıca yetkililere yol konusuyla ilgili de seslendi.
Burada bizim en büyük sıkıntımız yol.
Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman şunu söylüyor. Yol medeniyettir. İşte biz de o medeniyeti istiyoruz dere halkı olarak. E ben bunu Sayın Vekilime çok tabii söylüyorum. Bilecik Milletvekilimiz Sayın Selim Yağcı'ya. Eskişehir'deki milletvekillerimize de söyledim. Harun Bey'i aradım, konuştum. Emine Hanım'la görüştüm. Emine Hanım'la da anlattım bu konuyu. Projelendirelim falan diye. Şimdi biz burada e, öncelikli olarak Eskişehir'den Vadi'ye güzel bir yolun olmasını istiyoruz. Hatta bana sorarlarsa ben diyorum ki Sayın e, Ulaştırma Bakanımıza da ben iki hafta önce gittiğimde ziyaret ettik Sayın Vekilimle. Orada da gündeme getirdim. Dedim ki Sayın Bakanım, şimdi bizim bu vadiden Eskişehir'e altı tane yol var. Ben diyorum ki bu altı yolla uğraşacağımıza bize tam ortadan bir tünel yapıverin. Hem ulaşım kısalsın, zamandan tasarruf, kar yok, kış yok, buzlanma olmaz kışın. Böyle bir e, avantajımız da var.